Selam. Ee, dün akşam Telegram grubumda e, bir sohbet ortamı yaratmaya çalışıyorum. Sohbet esnasında birçok şey e, yanlış anlaşılmış. Arkadaşlar, e, ben kimsenin e, şıhı değilim. Müridi de, mürit de istemiyorum. Kimseyle bir alıp veremediğim de yok. E, komün kurmak gibi bir derdim de yok. Beni e, bana gelin e, diye bir derdim hiç yok. Zamanında ben bunların derslerini al, almış biri olarak şunu söyleyeyim. Bakın, ben kimseyi istemiyorum. Benim istediğim insan kendini sorgulamış, neyi neden yapma, yaptığını bilen ve bir şeyler yapmaya başlamış ve buna istinaden bunun yaptıklarını benim görebileceğim ve ona göre karar verebileceğim biri olması lazım. Ya da birileri olması lazım. Onun dışındaki hiç kimseyi ben hayatıma sokmam. İşim olmaz. Kendini sorgulamamış, neyi neden yaptığını bilmeyen, her şeyi bildiğini iddia eden, her şeyini isteyen, her şeyi anlamış, her şeyi çözmüş e, ukalalarla benim işim yok. Sistemde eğitilmiş olduklarının farkında bile değiller. Yani bu sorgulamayı, sistemin içindeki bu var olmayı sorgulamamış insanlarla benim hiç bir işim olmaz. Zaman kaybı onlar benim için. Zamanında kuracaktım bir düzen. Şunu fark ettim. Herkes C E O, herkes e, peygamberliğini ilan etmiş. Herkes her şeyi biliyor. Herkes her şeyi hak ediyor. Herkes her şeyi farkında. E, ve bütün koca gün problem yaratmak dışında başka hiçbir halta yaramıyorlar. Bu gerzeklerle zaman kaybetmek dışında başka hiçbir şey yapamazsınız. Ve şayet öyle bir niyetiniz varsa, yani işte doğaya çıkayım, kendime yeter olayım, doğada yaşamayı öğreneyim e, ve bu olaya birlikte e, yapacak birilerini arıyorsanız, bu standart kendini sorgulamamış, her bir boku bildiğini zanneden bu gerzek döl israflarıyla zaman kaybediyorsunuz. Kadını erkeği, okumuşu cahili fark etmez. Hatta okumuşlar daha berbat. Yani iki kelimeye iki tane kitap, üç tane bilmem ne okumuş, bir şeyler elde etmiş ya göya bir şeyler elde etmiş. Bu salaklarla hiçbir şey yapamazsınız. Çünkü her şeyi daha iyi biliyorlar. Her konuyu çözmüşler. Yani ben kimseyi istemiyorum. Ve benim kriterlerim yeri getirecek insan da yok, biliyorum. O yüzden umurumda da değil. Okey. Yani kendiniz bir şey yapın. Bye.